Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda on birinci sınıf soru bankamızın kırk yedi, kırk sekiz ve kırk dokuzuncu sayfalarında bulunan Trigonometri Ünite Testi biri çözeceğiz. Birinci sorumuzda birim çemberde C noktasında teğet olan A B doğru parçası verilmiş. C O A açısı teta olmak üzere O noktasında bulunan bir hareketlinin C noktasına ulaşmasını sağlayan hareketin rotasının aşağıdakilerden hangisi olabileceği sorulmuş. Elbette ki birçok farklı rota izlenebilir bu anlamda. Şıklarda buna uygun olan seçeneği arıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bir birim çember olduğuna göre O C uzunluğu bir birim olacak. O D uzunluğu kosinüs teta, D C uzunluğu da sinüs teta'dır. Şimdi C noktasında birim çembere teğet olan A B doğru parçası verildiği için bunun x ekseninde ayırdığı şu parça sekant teta kadar olacak. Y ekseninde ayırdığı bu O B parçası da kosekant teta kadar olmalı. Diğer taraftan e, teta açısı var bu O D C üçgeninde. Şimdi şuradaki açıya bir beta diyecek olursak teta ile beta'nın toplamının doksan olduğunu söyleyebiliriz. E, aynı zamanda o zaman burası doksana tamamlaması için bu açının teta, aynı mantıkla şuradakinin beta, e, bu doksan olduğuna göre de B açısının teta olduğunu söyleyebilirim. Şimdi amacımız O'dan C'ye ulaşmaksa e, biz O noktasından eğer B noktasına ulaşırsak e, B noktasından da C noktasına geldiğimiz takdirde istenilen hedefe ulaşmış oluruz. Şimdi o zaman B C uzunluğunu bulmaya çalışalım. B O C dik üçgenine dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Bu üçgende teta açısını gören bir birimlik bir uzunluk var. E, B C uzunluğunu bulmaya çalıştığımıza göre hemen buradan bir e, trigonometrik oran kullanabiliriz. Mesela kotanjant teta'ya ulaşmak istersem bu komşu dik kenarı olan B C uzunluğu bölü karşı dik kenarı olan bir. E, B C bölü bir yine B C'ye eşit olacak. Demek ki B C eşittir kot teta kadar. Öyleyse O noktasından B noktasına kosekant teta kadar, B'den C'ye de kotanjant teta kadar geleceğim için doğru cevap B şıkkındaki gibi olabilir. İkinci soruda A B C D karesinde B D köşegen, E B'nin iki katı üç D E'ye eşit, X'lik açının tanjantının kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar karede köşegen açıortaydır. Dolayısıyla şu açı kırk beş olacak. Yine bu açıların kırk beş olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan e, burada belli bir uzunluk tanımlanmadığı için e, orantıyı sağlayacak herhangi bir uzunluk kendimiz de verebiliriz. Bunda bir sakınca olmayacak. Mesela E B uzunluğuna altı birim diyecek olursak altı çarpı iki on iki olduğuna göre bunun on ikiyi sağlaması için D E'nin dörde eşit olması lazım. Getirelim, D E yerine de dördü yazalım. O zaman D B köşegeni on birim yapar. Karede köşegen bir kenarın kök iki katı olduğu için karenin bir kenarı beş kök iki. Aynı şekilde A B uzunluğu da beş kök iki olacak. Şimdi amacımız x'in tanjantına ulaşmak. Bu nedenle şöyle tepe noktadan E noktasından tavana bir dikme çizelim. Şu doksan derece, e kırk beş derece B açısıydı. O zaman bu da kırk beş olmalı. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde doksanın karşısı altı ise kırk beşlerin karşısı üç kök ikişer birim olacak. A B kenarının beş kök iki olabilmesi için şuradakinin iki kök iki olması lazım. Zaten bize sorulan tanjant x'ti. Bu taralı dik üçgende baktığımızda x'in tanjantı karşı dik kenar üç kök iki bölü komşu dik kenar üç kök iki. Buradan kök ikiler sadeleşirse cevabımız üç bölü iki olarak bulunur. Üçüncü soruda zeytin toplamak için kullanılan A B ve A D merdivenlerine A C desteği konmuştur. A D A B'ye eşit ikizkenar üçgen olarak verilmiş. E, alfalık açı var. B A C x olduğuna göre x'in kosinüsü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada arkadaşlar tabii farklı bir birim olarak istemiş. Bakın şu A D uzunluğunu doğrusal bir şekilde uzatalım ve B noktasından bu uzattığımız doğru parçasına bir dikme çizelim. Şimdi bu çizdiğimiz dikmenin e, açıların aynı olması dolayısıyla C D C A doğru parçasına paralel olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bakın burada A açısı doksan, biz de bir dikme çizersek yöndeş açılardan dolayı bu iki doğru parçası birbirine paralel olur. E, o zaman bu açı x ise iç ters yani Z kuralından burası da x olacak. A B D üçgeninde iki iç bir dıştan bu alfa ile bu alfanın toplamı da şuradaki açıya eşit olacak. iki alfalık açı. Şu noktaya da hatta bir T noktası demiş olalım. Şimdi T B A üçgenine dikkat edelim. Bakın bu üçgende bir x ile iki alfanın toplamı doksan dereceye eşit. Pi bölü iki doksan derece yapar. Soru bizden x'in kosinüsünü istemiş. Birbirini doksana tamamlayan açılardan birinin kosinüsü diğerinin sinüsüne eşittir. Öyleyse cos x dediğimiz sin iki alfa olmalı. Doğru cevap bu yüzden E şıkkı olacak. Dördüncü soruda alfa sıfır ile pi arasında olmak üzere sin alfa beş bölü on üç olduğu biliniyor. Buna göre cos alfa artı tan alfanın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada alfa sıfır pi arasında, yani bu birinci bölgede olabilir, ikinci bölgede olabilir. Şimdi iki ihtimali de düşünerek hareket edelim. Eğer bu alfa açısı birinci bölgede ise buna göre çözelim. O zaman sin alfa beş bölü on üç ise bunu bir dik üçgenden şu açıya alfa dersek sinüs karşı bölü hipotenüs beş bölü on üç, diğer dik kenarımız on iki olacak. E şimdi buradan da o zaman aynı açının kosinüsüyle tanjantını toplayalım. Alfa birinci bölgede kosinüs komşu bölü hipotenüsten on iki bölü on üç artı tanjant karşı bölü komşudan beş bölü on iki olacak. Eğer alfa birinci bölgede ise. İki, ikinci bölgede olma durumunu düşünelim arkadaşlar. İkinci bölgede sinüs de yine pozitif işaretlidir. Biz bunu yine dar açıymış gibi algılayalım. Ama açının ikinci bölgede olduğunu unutmayalım. Sinüsümüz karşı bölü hipotenüsten beş bölü on üç. Yine komşu dik kenara on ikiyi koyalım. E, o zaman kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten on iki bölü on üçtür. Ancak ikinci bölgede kosinüs negatif olduğu için önüne eksi koyarız. Aynı şekilde tanjant karşı bölü komşudan beş bölü on iki ve yine ikinci bölgede tanjant negatif olduğu için önüne eksi gelecek. Bizden istenen bu elde ettiğimiz değerlerin toplamı on iki bölü on üç artı beş bölü on iki ile eksi on iki bölü üç artı eksi beş bölü iki toplamı. E buradan artı on iki bölü on üç eksi on iki bölü on üçü beş bölü on iki de eksi beş bölü on ikiyi sadeleştirir. Topladığımızda cevabımız sıfır bulunur. Beşinci soruda sayıların işareti sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yüz altmış sekiz ikinci bölgede bir açı ve tanjant ikinci bölgede negatif değerlidir. iki yüz altmış beş üçüncü bölge, üçüncü bölgede kosinüs negatif değerli. iki yüz doksan sekiz dördüncü bölge ve dörtte kotanjantın işareti negatif. Dolayısıyla üç verilen de eksi olmalı. Doğru cevap buradan E şıkkı olacak. Altıncı soruda şekildeki grafik aşağıdaki fonksiyonlardan hangisine ait olabilir? Yine sayısal değerleri yerine koyarak sonucu kolaylıkla elde edebiliriz. Bakın x'in yerine sıfır koyduğumuzda karşılığı dört olacak. Şıklarda x gördüğümüz yere sıfır yazıp dört elde etmemiz lazım. A şıkkında yerine koyarsak e, sin sıfırın sıfır olduğunu biliyorum. sıfır artı ikiden iki çıkar A şıkkı. E, C şıkkı sin sıfır sıfır iki eksi iki ile çarpsak sıfır, dört eklersek dört olabilir. E seçeneğinde yine sin sıfır sıfır altı fazlası altı olur. E şıkkı olamaz. D'ye baktığımızda dört sin sıfır sıfır artı ikiden yine iki olur. dört çıkmadığı için bu da olamaz. B şıkkı sin sıfır sıfır artı dörtten dört olabilir. Şu anda sadece x gördüğümüz yere sıfır yazıp dörde eşitleyerek üç seçeneği eledik. Yani iki şıkkı düşürdük. Şimdi pi bölü iki yazıp cevabın iki gelenlerini bulmaya çalışacağız. X gördüğümüz yere pi bölü iki yazacağız. Şıklarda iki gelmesini bekleyeceğiz. B şıkkında yazalım. Sinüs pi bölü iki. doksan derecenin sinüsü bir. Bunu iki ile çarpsak iki. dört eklediğimizde cevabı altı. iki olmadığı için bu da gitti. E öyleyse cevap C şıkkı olacak ki burada da yerine koyduğumuzda doğru olduğunu görelim. Pi bölü iki de sinüs değeri doksan derecede bir. Eksi iki ile çarparsam eksi iki. dört eklersem artı iki olur. Cevap C şıkkı olmalı.
Yedinci soruda f tam sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyonmuş. Fx'i vermiş. Buna göre verilenlerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. F on beşin bire eşit olduğu söylenmiş. Getirelim x gördüğümüz yere on beş değerini yazalım. Bakalım cevap bir çıkacak mı? Tanjant e, x bölü dört on beş yazmıştım. on beş bölü dört eksi bir bölü otuz iki çarpı sekiz pi. Bunun sonucunu arıyoruz. sekiz pi'yi parantez içine dağıtalım. Şöyle e, on beş çarpı sekiz pi bölü dört oldu burası. on beş çarpı sekiz pi bölü dört eksi bir çarpı sekiz pi bölü otuz iki. Bunun tanjantını arıyoruz. Şimdi düzenleyelim. dört ile sekizi sadeleştirdiğimizde iki. iki çarpı on beş otuz. Burası otuz pi yaptı bakın. Hemen yanındakine gelelim. sekiz ile otuz ikiyi sadeleştirirsek pi bölü dört. Şimdi otuz pi zaten pi'nin katı olan bir sayı. Esas periyottan bu otuz pi'yi yok sayabiliriz. Öyleyse bu tanjant eksi pi bölü dörde eşit. Yani tanjant eksi kırk beşe eşit. Bu da eksi tan kırk beşe eşit olacak. Tan kırk beşin bir olduğunu biliyorum. Önünde eksi olduğu için bunun cevabının eksi bir olması lazım. Bu nedenle birinci öncülümüz yanlış. biri içeren seçenekleri buradan atabiliriz. ikiye gelelim. F eksi on beş eksi bire eşit. X gördüğümüz yere eksi on beş yazıp eksi bir olup olmadığına bakalım. Ee, tanjant, şu sol tarafa doğru yazalım. Tanjant eksi on beş bölü dört eksi bir bölü otuz iki çarpı sekiz pi var. Aslında direkt olarak sekiz pi burada e, içeriye dağıtılacak olursa eksi on beş çarpı sekiz pi bölü dört eksi sekiz pi bölü otuz iki olacak. Şu dört ile sekizi sadeleştirdiğimizde iki pi, bakın burası direkt eksi otuz pi olur. Zaten pi'nin katı olan bir sayı. Tanjantın periyodu bir pi olduğu için otuz pi de yine bir pi'nin katı. O zaman sadece şuraya bakmak yeterli. Bu da sadeleştiği zaman eksi pi bölü dört yani yine eksi kırk beş derece olacak. E, tan eksi kırk beş az önce de bulduğumuz gibi eksi bire eşittir. Bu yüzden ikinci öncülümüz doğru olacak. Üçüncü öncüle baktığımızda f fonksiyonunun sabit bir fonksiyon olduğunu söylemiş. Şimdi bunu payda eşitleyerek görsek daha kolay olacak gibi sekiz ile genişletecek olursam fonksiyonum tanjant sekiz x eksi bir bölü otuz iki. Onu da bir sekiz pi ile çarpacak olursak şuradan dört olacak. sekiz x eksi bir çarpı pi bölü dört oldu. Bunun tanjantını arayacağım. E şimdi pi sayısının katı olan bir değerden bahsediyoruz şurada. Pi'nin katı.
E, bunu da dörde bölmüş olacağım. Şimdi içeri dağıtıp sadeleştirmesini yapalım. sekiz x çarpı pi bölü dört eksi pi bölü dört. Şuradan sadeleştirmeyi yaparsak iki x pi dediğimiz pi'nin katı olan bir sayı. Eksi pi bölü dört kaldığı için burada x gördüğüm yere ne yazarsam yazayım her halükarda tanjant eksi pi bölü dört değerine eşit olacak. Bu da tanjant eksi kırk beş demek. E, o da her zaman eksi bir demek olduğu için bu fonksiyon eksi bir değerine eşit olan bir sabit fonksiyondur. Bu nedenle iki ve üçüncü öncüllerimiz doğru olacak. Cevap buradan C şıkkı olarak bulunur. sekizinci soruda yukarıdaki şekilde verilenlere göre tanjant x değerinin kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada B E uzunluğuna A dersek A B uzunluğu da A olur. E C'ye de şöyle B demiş olalım. Şimdi D B C üçgeninde Öklit bağıntısı kullanabiliriz. Ee, buradan altının karesi A ile A artı B'nin çarpımına eşit. otuz altı eşittir A çarpı A artı B. Bu A'yı parantez içine dağıtırsam A kare artı A B eşittir otuz altı oldu. Diğer taraftan B A C üçgenine bakalım. Bu üçgende de Pisagor bağıntısı kullanabilirim. E, dik kenarlardan birisi A artı B, bunun karesiyle diğer dik kenarın karesinin toplamı kök doksan yedinin karesine, yani doksan yediye eşit. Açalım bunu. A artı B'nin karesi A kare artı iki A B artı B kare artı A kare eşittir doksan yedi. Bakın düzenlersek A kare ile A karenin toplamı iki A kare. Burada artı iki A B var. Şimdi bir A kare ile bir A B'nin toplamı otuz altı ise iki tane A kare ile iki A B'nin toplamı yetmiş iki yapar. Artı B kare eşittir doksan yedi. yetmiş ikiyi eşitliğin sağına gönderelim. B kare buradan yirmi beşe, dolayısıyla B değeri de beşe eşit oldu. Hemen bunun yerine beşi yazalım. Şimdi B'ye beş yazdığımız zaman A değerinin kaç olması lazım onu görelim. Bunu şurada yerine koyabiliriz. A'nın karesi artı B yerine beş yazmıştık. beş A eşittir otuz altıyı da sol tarafa eksi otuz altı olarak atalım ve bunu çarpanlara ayıralım. A'ya A, e, dokuza dört diye ayırırsam bu artı bu eksi olur. O zaman buradan A değeri ya eksi dokuz ya da artı dört olmalı. A bir uzunluk olduğuna göre negatif değer alamaz. Dolayısıyla dört olmalı. Onu da şimdi yerine yazalım. dörde dört olsun. Sorunun bizden istediği tanjant x değeri. E, tanjant karşı dik kenar bölü komşu dik kenarla bulunur. X'in karşı dik kenarı dört, komşu dik kenarı da dokuz. O zaman aradığımız cevap dört bölü dokuz, yani C şıkkı olmalı doğru cevap.
Dokuzuncu soruda şekildeki O merkezli birim çemberde A K doğrusu K noktasında çembere teğettir. A, O, B noktaları doğrusal olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi A, B, C veya D'den herhangi birine karşılık gelmez? E, bu A virgül B noktası bakın burada Y eşittir bir doğrusunun yani kotanjant ekseninin üzerinde bir nokta. Öyleyse bu A değeri açılan o x derecelik açının kotanjantıdır. Yani A eşittir kotanjant x'e eşit olacak. Kotanjant x. O zaman E şıkkı direkt olarak A'nın değerini sağlamakta. Bunu eleyebiliriz. E, B'ye baktığımızda bu da zaten direkt olarak şu uzunluğa eşit. B noktası oradaki ordinat değeri kadar, yani bir birim kadar olmalı. Bu yüzden C şıkkı da gidecek. C ve D noktaları da birim çember üzerinde noktalar. Şimdi onu ne kadar açtığına bakalım. Şu açı alfa olduğuna göre ters açıdan buradaki açı da alfadır. Yani başlangıç kenarımız x'in pozitif tarafı olduğuna göre negatif yönde alfa kadar gittiğimizde C ve D'yi birim çember üzerinden buluyoruz. Öyleyse kosinüs eksi alfa dediğimiz C değerini verecek. Sinüs eksi alfa dediğimizde D değerini vermiş olacak. Kosinüs çift fonksiyon olduğu için kos eksi alfa demekle kos alfa demek aynı şeydir. Bu yüzden A şıkkı da var. Sinüs tek fonksiyon olduğu için bu eksiyi dışarı atacağından eksi sin alfa olur. Dolayısıyla B şıkkı da sağlanır. O halde cevabımız buradan D şıkkı olmalı. onuncu soruda A B C bir üçgen verilenlere göre sinüs x'in kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bu bir ikizkenar üçgen. A B uzunluğuyla A C uzunluğu birbirlerine eşit. Biz de e, ikiz kenarlardan birine indirilen dikmenin tabandan ayırdığı parçanın sinüsünü bulmaya çalışıyoruz. Sin x'i arıyoruz. Şimdi buna nereden ulaşabilirim? Bakın şu açıya bir y açısı demiş olalım. Böylece bir x ile bir y'nin toplamı doksan derece olacak. Öyleyse şu açının tamamının da y olduğunu söyleyebiliriz. İkizkenar üçgen olduğu için tepeden tabana çizeceğimiz dikme bu tabanı iki eşit parçaya ayıracaktır. on altıya on altı bölecek. Buralar on altışar birim. E, o zaman on iki, on altı, yirmi üçgeninden bu yüksekliğimizin on iki olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan x artı y doksan olduğuna göre şu açının tamamı y ise buradaki açı da x olacak. Şimdi bu içini taradığımız dik üçgene dikkat edersek orada sin x değerini bu dik üçgenden hesaplayabiliriz. Sinüs karşı dik kenar bölü hipotenüs. X'in karşısı on altı, hipotenüsü yirmi olduğundan on altı bölü yirmi sadeleştirdiğimizde dört bölü beş olur. Doğru cevap E şıkkı olmalı.
on birinci soruda A pi bölü sekizde pi bölü altı arasında olmak üzere verilen bu e, tan iki A, tan üç A, tan dört A sayılarının doğru sıralanışının hangisi olduğu sorulmuş. Pi bölü altı dediğimiz yüz seksen bölü altıdan otuz derece. Pi bölü sekiz dediğimizde yüz seksen bölü sekiz. Bunu dört ile sadeleştirirsek kırk beş bölü iki, o da yirmi iki buçuk derece olacak. A açısı yirmi iki buçuk ile otuz aralığında olmalı. E şimdi bunun iki katını alırsam o zaman bu açımız tanjant kırk beş ile altmış aralığında olmak zorunda. Tan kırk beş altmış aralığı. E, üç A'ya baktığımız zaman bu da tanjant altmış yedi buçuk ile doksan derece aralığında olacak. Üçüncüsünde de tan dört A demiş. dört katını aldığımızda bu tanjant e, yirmi iki buçuğun dört katı doksan, otuzun dört katı yüz yirmi. Şimdi tanjant doksan yüz yirmi aralığı ikinci bölgeye denk gelir. İkinci bölgede tanjantın negatif işaretli olduğunu söyleyebiliriz. Bunu biliyoruz. Diğer taraftan e, birinci bölgede kırk beş altmış ve altmış yedi buçuk doksan birinci bölgede olduğu için işaretler kesinlikle pozitiftir. E, bunlardan hangisi daha büyük? Bildiğimiz üzere birinci bölgede açı değeri büyüdükçe tanjant değeri de büyür. Öyleyse bu daha büyük bir açıya sahip olduğu için x'ten daha büyük olmalı. Y x'ten büyüktür. X de pozitif olması dolayısıyla negatif olan z'den büyük. O halde doğru sıralama y büyüktür x, o da büyüktür z şeklinde olacak. Doğru cevap bu yüzden C şıkkı olacak. on ikinci soruda şekilde bir köprü ve köprünün altındaki yarım çember şeklindeki özdeş kemerler verilmiştir. Her bir kemerin yarıçapı bir metre. D ve E noktaları sırasıyla A B ve A C doğru parçalarının kemeri kestiği noktalar A B A C'ye eşit. B C uzunluğunu A metre olarak vermiş. Buna göre alfanın e, açı da alfa, A B C açısı da alfa olmak üzere D E'nin alfa türünden değerini istemiş. Şimdi arkadaşlar burada A B A C'ye eşitse D ve E de kemeri kestiği noktalarsa eğer bizim şu D noktasından ve E noktasından tabana dikmeler çizerek bu dikme ayakları arasında kalan uzunluğu bulmamız lazım. D E uzunluğu dikme ayakları arasındaki uzaklığa eşittir. E, bunun için de sol taraftan gidip e, o bir tane ayak parçasını şuradaki parçaya bakın bulabilirsem onu iki ile çarparak bunu da bulmuş olurum. Toplam A birimden de bulduklarımı çıkarırsam D E'nin uzunluğunu elde etmiş olurum. Şimdi burada e, yarıçapı bir olduğunu söylemiş. Bakın şu merkez noktası var. Biz onu D ve P noktasını birleştirerek yapalım. Bu çapı gören çevre açı olduğu için doksan derecelik açıdır. Şurası da çemberin merkez noktası olsun. O noktası diyelim ona. Yine O noktasından da D noktasına bir birleştirip yarıçap çizmiş olalım. Burası arkadaşlar bir birim olacak. Yine şurası bir birim ve O P uzunluğu da bir birim.
O B D üçgeni ikizkenar üçgen olduğundan burası alfa. iki iç bir dıştan şuradaki açımız iki alfa olur. Şuraya da bir tane beta açısı demiş olalım. Yani o zaman iki alfa ile bir beta'nın toplamı yüz seksen dereceye eşit. Şuradaki uzunluğa ulaşmaya çalışalım. O H diye ifade ettiğimiz uzunluğa. Arkadaşlar beta açısının kosinüsünü hesaplarsak kosinüs beta dediğimiz şey komşu dik kenar uzunluğu H O kadar, hipotenüs bir kadar. Dolayısıyla H O demek kosinüs beta demek. Şimdi bu beta sonradan konulan bir açı olduğu için alfaya çevirmemiz lazım. Bu nedenle beta'nın yerine iki alfayı da sağ tarafa atarak yüz seksen eksi iki alfa yazarsam bu yüz seksenden dolayı isim değiştirmeyecek. Cos iki alfa olarak kalacak. Fakat neticede bu bir geniş açı olduğu için ikinci bölgede de kosinüs negatif eksi cos iki alfa oldu. Yani H ile O arasındaki uzunluk eksi cos iki alfa. Şimdi o zaman B O arası bir birimlik yarıçap olduğuna göre bundan H O'yu çıkarırsam B H değerini bulurum. Dolayısıyla bir eksi eksi cos iki alfa. Bu bize B H değerini verdi sevgili arkadaşlar. B H değerinin iki katını almamız lazım. Çünkü neticede bunu ve şunu çıkarmamız gerekiyordu. E, bunu bir açalım. bir artı cos iki alfa. E, onun iki katını alırsam, yani iki tane B H uzunluğunu bulursam o da iki artı iki çarpı cos iki alfa. E, bunu toplamda B C uzunluğu olan A birimden de çıkardığımda aradığım D E uzunluğunu bulmuş olurum. D E eşittir A eksi iki eksi iki tane cos iki alfa olur. Bu da bakın A şıkkında var. Doğru cevap bu yüzden A olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir testin çözümlerinde görüşmek üzere.